Crazy Gamer TV'den ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bir modu inceleyeceğiz. Evet, Marvel Super Heroes mod diye bir mod. Bu mod 3-4 tane kahramanı ekliyor arkadaşlar. Hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle bir dakika bir şey yapacağım. Şuradan bir villager yumurtası alacağım. 64 tane alalım. Şunu şöyle koyalım. Evet. Devam ediyoruz. Bir durdurdum videoyu. Şuradan hemen öncelikle Deadpool'u alalım. Deadpool'un özellikleri neler, ne yapabiliyor bakacağız. Bu bir dakika arkadaşlar. Bir moddan dolayı bir şey oluyor. Bir dakika, ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Devam ediyoruz. Düzelttim, geldim. Evet, giyince hepsini siyah gözüküyor böyle. Hepsini giyince. Evet, hepsini giymeden galiba, bir dakika bakıyoruz. Hepsini giymeden özellik veriyormuş. Ama bir özelliğimiz gitti. Şunu çıkaralım. İki özellik gidecek. Hepsi ayrı ayrı özellik giyiyor ama full giyersek daha iyi olur. Evet. Speed 1, Jump Boost 3, Regeneration 4, Resistance 1, Fire Resistance 4 veriyor. Evet. Böyle zıplaması var. Nasıl vuruyor onu da bir bakalım. Normal vuruyor galiba. 4-5 vuruşta veya 10 vuruşta galiba ölüyordu villager'lar normal vururken. Bir dakika, yanlışlıkla bir şeye bastım arkadaşlar. Evet, normal. Vuruşu normal. Böyle zıplaması var. Hızlı gerçekten de. Cana gidince nasıl oluyor? Bir dakika, ona da hemen şöyle bakacağız. Buradan yumurtalar. Evet. Şimdi bir spider alalım. Şöyle iki tane, hatta şöyle dört tane spider koyalım. Vuralım hepsine. Şuna vuralım. Gel sen de. Evet. Spider-Man'ın abi zırh kırıldı. İşte hocam. Zırh kırıldı. Bir çekilir misin? Zırh kırıldı. 4 kişi bana 3-5 kere vurdu ve zırhımız kırıldı. Ne güzel. Şimdi şunu şuraya alalım. Şimdi Spider-Man'e geçiyoruz. Spider-Man'de şöyle Evet, şu ayakkabısını da giyiyoruz Spider-Man'in. Bu da Resistance 3, Regeneration 1, Jump Boost 1, Speed 4 veriyor. Evet. Gerçekten de çok hızlı. <clears throat> Bence Deadpool Spider-Man'dan daha iyi. Şimdi aynı vuruyordur galiba. Bunu bir dakika. Şöyle şunu yapmamız lazım böyle. Evet. 3 vuruşta öldürdüm. Tamam. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Hemen şimdi sıradaki Hulk. Hulk'ın gösterecek bir şey yok. Neden mi dersiniz? Çünkü Hulk'ın bir özelliği yok. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, gerçekten de Hulk'ın bir özelliği yok. Evet, şimdi direkt sonuncu yani dördüncü kahramanımıza, yani sonuncu kahramanımıza geçeceğiz. Şunu alıp şöyle koyalım. Dur. Şu pantolonu da şöyle koyalım. Ve sonuncu kahramanımız da Iron Man. Iron Man'de hemen zırhını alıyoruz. Ve giyiyoruz. Iron Man özelliği yok mu? Evet, Iron Man'in de gösterilecek bir özelliği yok arkadaşlar. Sadece Spider-Man ve Deadpool'un özelliği var. Iron Man'in ve Hulk'ın özelliği nedense yok. Bilmiyorum. Ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı da unutmayın. Ve arkadaşlar önce size bir duyuru da yapayım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Gerçekten de siz de haklısınız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ama uzun zamandır bunu telafi edecek bir şey yapacağım. Hatta bitmek üzere de sizlerle birlikte Modlu Survival'a başlayacağım. Evet. Hep istediğim ama bir türlü yapamadığım Modlu Survival'a başlayacağım.
Ya seneye olur yani 2016'da veya başlarım veya bu sene, bu hafta belki gelir. Bu hafta belki gelebilir. Perşembe veya çarşamba günü videosu gelebilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Yine de zaten bu kadar yeter. Modlu Survival'da da çok fazla mod olmayacak. 11-12 tane mod olacak. Onlardan başka da yani onların arasında bu mod da var. Merak etmeyin. Bu modu da kullanacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.